Ne yapıyorsun Gökhan? O ultra mantıklı taktiği mi deniyor?
Aynen onu koydum, bakalım nasıl olacak.
Kanka öperler Premier Lig.
Deneyeceğim ya, çok merak ettim. Belki de
Ya benim ma oğlum yakında maçımız var. Bana denesene. Rotasyon çıkacak.
kanka bak, Newcastle maçında bu taktikteyim. Tamam mı? Newcastle maçında bu taktikteyim. Ee, Newcastle'ı yenersem devam.
Çünkü bu arada dalgasına falan demiyorum. Benim senin maça rotasyon çıkmam zorunluluk.
Benim için önemli değil. Nasıl çıkıyorsan çık, istiyorsan çıplak çık.
Çünkü Leipzig'ten biliyorsun son iki dakikada iki gol yiyip
<laughs> Gokhan Meydan taktiği.
Gökhan,
<laughs> Z efendim.
Gökhan kanka yanlışlıkla uçak modunu açtım.
Ha.
Oyundan attı, geri giriyorum.
Tamam kanka. üç bir altı.
Kanka sıkıntı şu ki senin o oyunculardan Mason Mount dışında geriye koşacak adam yok.
Tamam olmasın. Bu bir takım oyunu. Koşmayanı tokat manyağı yaparım. Bir de
Yani Antony'yi geri mi koşturacaksın? Bruno Fernandes'i geri mi koşturacaksın?
geri koşturursam işler çok değişir, haberin olsun. Her maç on sıfır. Deniyoruz abi, deniyoruz. Denemek bedava dediler, deniyoruz. Yüksek ihtimalle on beşinci dakikada taktikten çıkacağım ama.
Ha,
<laughs>
Karde- kardeşim City maçım var. Bakayım sakatların yarısı daha iyileşmemiş. Kankacım kadro yapıyorum. Ben de maça çıkacağım.
Ya kardeşim ben de kadro yapıyorum burada. Biz burada ne yapıyoruz ya?
Dur güzel kardeşim.
Pardon kanka, çok sinirlendim ya.
Bukayo Saka. Allah'ım yarabbim.
Oğlum bu taktiği kimse tokatlayamaz. Muazzör bir taktikle çıktım sahaya. Kendimi çok diri hissediyorum.
Yalnız Kardo benim bir sıkıntım var.
Abi niye Muleka almadın şimdilik de bir... Ya Muleka gelmedi kanka. Vizyonumuz uymadı.
Muleka.
Vizyonumuz uymadı. Ben biraz ona vizyonsuz kaldım. beş kişi olmuşuz chat. Bir like, bir aboneliği boş görmeyin.
Tamam.
Lütfen.
Ulan aceleden bir şey yanlış yaptım.
Oo, sonunda takımlar ısınıyor.
Bir şey yanlış yaptım.
Oo, götünü versin.
Bir şey yanlış yaptım ve City maçı.
Oo, içinde kalsın. Oo, içinde kalsın.
Dur bir kadroya bakayım. Aceleye getirdim.
Ee, ee, az kadro bir rotasyon diye ayırsaydım önceden. Bana ne? Herkes de motive oldu ilk defa bir maç öncesi. Kadrolar sahada Pope, Trippier, Schär, Botman, Burn, Bruno Guimaraes, Tonali, Joelinton, Barnes falan diye gidiyorlar. Dandik bir kadro. İşte taktik bu beyler. Onana, Romero, Varane, Luke Shaw, Casemiro, Sancho, Mount, Fernandes, Antony. Oo, Scamacca ve Icardi. Premier Lig'de heh.
Oha Gökhan. Form grafiği tablosunda on yedinci sıradaymış.
Beyler taktik evet biraz açık.
<laughs>
Dikine oynuyoruz. Geri çekilirseniz çok güzel olur.
Icardi. Çevirdi olmadı. Ananı <laughs> sikeyim. Orta sonrası çok sıkıntı.
Ne oldu lan?
Herkes geri geldi. Tam istediğimiz gibi direkt. Tamam, süper. Süper. Hadi korner. Luke Shaw. Güzel korner gol getirir. Manu zortlatır valla. Fernandes. Aa, top kaybı yapmayın beyler.
Offside. Ver offside'ı aynen.
Daha şu geri koşan Sancho. Aynen abi.
Allah kahretsin ya.
Aferin Baran. İshak yine direkt. <laughs> Adamlar sürekli direğe vuruyor. Aferin Romero. Yani. <laughs> Fena değil. <laughs> Sanki patladık. Senin maç başlamadı mı? Bak.
Yedim bile kanka.
Adam. Ben de niye sesin çıkmıyor dedim ya. <laughs>
E, e, sesim çıktı dinlemiyorsun ki ah.
Bilmiyorum ki. Lan kaçan gole bak. <laughs> Ya abi ayağınıza top tutmayın dedikçe niye çalım atmaya çalışıyorsunuz ya? Offside baba. Ver offside'ı, gözünü sevdiğim ver.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Offside.
Bernardo Silva golcü oldu başımıza ya.
<laughs> Ya vallahi böyle bir şey olamaz arkadaş. Topu ayağınıza tutmak yok. İleri dikin diyoruz ya. Tek taktik bu ya. Luke Shaw. Romero. Sancho çevir içeri. Romero adam. Hadi Luke Shaw. Scamacca! Gianluca Scamacca! Vuu. Bu arada maç motoru sanki bir tatlı geldi gözüme ya.
Abi o nasıl pas? Kanka bir şey söyleyeceğim. Hiçbir değişiklik yok bence.
Bana çok tatlı geldi. Mason Mount. Tonali. Miguel Almiron. Kaleci Onana. Luke Shaw topu çaldı. Hayır. Hayır Onana. <laughs>
Oğlum, Odegaard sakatlıktan döndü. Yeni, yeniden sakatlandı.
Canın sağ olsun. Yeni bir Odegaard bulur. Ah be Mount.
Kardeşim burada basket maçı var burada.
Ah be Icardi kaç kaç.
iki iki oh. iki iki hala dur.
Helal.
Ay vur lan. Çevir oğlum.
Penaltı mı lan? Ha, uzatma.
İkinci yarı bambaşka bir Arsenal var. Kesin yiyeceğiz ama çok iyi top oynuyoruz ya.
<laughs> Oğlum bu çok saçma bir taktik ya. <laughs>
Ne oldu oğlum? Niye bu kadar? Bu kadar komik ne olur?
Rakibin üç x S'si var ve gol atamadılar.
Oğlum bu taktiğin başarısı değil ki. <laughs> Rakibim rakibim maldı.
Kalecim yedi beş, stoperler yedi sıfır, yedi bir, yedi yedi ile oynuyor. <laughs> Nasıl taktiğin başarısı değil lan? Varan çizgiden çıkarttık. Rakibi sikme politikası uyguluyoruz şu an. Mason Mount, Elif Elmas. Elif vurma salak, vurmayacaksın. Vurmayacaksın. Pas.
Beyler berbatsınız.
Beyler muazzamsınız. <laughs>
Hocam penaltı yok mu lan? Vallahi var. Vallahi verdi. Ricardo Horta yerde. VAR'a danışılıyor ve penaltı kararı. Osimhen taraftarlara hareket çekiyor. Victor Osimhen. üç üç.
Hadi.
Arsenal üç üç kere yürüyor bu maçta.
Gol! Bruno Fernandes. Newcastle'a koyarız. La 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 la.
Kaç kaç?
iki sıfır kanka. Totalde beş şut çektim, iki sıfır öndeyiz. iki isabetli şutum var.
Reis Nelson. Ah.
<laughs>
Kanka dur. dört geliyor galiba. Galiba dört geliyor. Kes oğlum korneri. Güzel bir korner. Olsun.
O ayağınızla tutmayın topu.
Devamı var.
Ayağınızla tutmayın. Ayağına gelen şişirecek ileri lan. Amerikan futbolu hiç mi izlemediniz? Rugby. Smoke McTominay. La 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 la.
McTominay kardeşim.
La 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 la.
Aha. Son dakika korneri biz kullanıyoruz. Maç her türlü berabere.
Bak tam tam dediğim oyunu.
Atarsak. Atarsak. Aha. Ay, doksan takıldı Arsenal.
Yani bu taktik bu taktik bu oyunda tutarsa Arda Turan benim için en büyük idoldür kardeşim.
Maç bitiyor.
Teknik direktörlük konusunda en büyük idoldür bu taktik tutarsa.
Vallahi şanssızdınız. İlk defa bir maç berabere kaldıktan sonra sinirlenmedim takıma.
Gol değil lan bu. Nasıl gol oldu ya? Gala göte gol yedik ya.
Luke Shaw'u stoper mi yaptın lan?
Ha. E e o o.
Oğlum dur şimdi girdim yayına da senin stoperler ne kadar yorulmuş.
La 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 la. Risk dört otuz dört X G ile maçı kazanamadılar. <laughs>
Ha işte benim hayatım o kanka.
Bazı mallar da işte X G'ye önem veriyor. Siktir et. üç puan aldık. Devam.
City zirvedeki yerini kayıp mı etti? Bana puan kaybı Liverpool aldı değil mi?
Aynen.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ulan uzun zaman sonra galibiyet aldık.
Üçüncülük de gitti.
Galibiyet aldığımız taktiğe bak abi.
Kanka haftaya bana yatsana ya. Bana zaten bir...
Bu taktikle çıkacağım. Bak kanka bu taktikle çıkacağım. Sikersen sik, sikemezsen sikil.
Abi Allah kahretsin ya. Odegaard yine bir ay yok. Sakatlığın açıklamasını okuyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hiç yoktan doğan bir sakat.
Ya <laughs> o geçen sene de varmış. Dün arkadaş söyledi bana aynısını.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.